Selamlar herkese. Minivanla çıktığımız yolculuğumuzun 120. gününde Gaziantep'e vardık. Gaziantep'te belediyenin oluşturduğu karavan parkındayız ve yanımda Profesör Doktor Halil İbrahim Yakar var. Gaziantep Belediyesi Gazi Kültür AŞ Genel Müdürü.
Genel Müdürü.
<laughs> Nasılsınız? Merhaba.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz Bahar Hanım.
Hoş bulduk.
Sizi burada görmek gerçekten çok önemli ve çok güzel. Allah kolaylık versin diyoruz. Gaziantep'i tercih ettiğinizde teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Bir kere öncelikle böyle bir alan kazandırdığınız için bir kampçı olarak size çok teşekkür ederim. Çok güzel bir nokta olmuş. Öncelikle buranın konumundan, neredeyiz ondan bir bahsedebilir misiniz?
Evet, şu an bulunduğumuz yer bizim Gaziantep'te Alleben Göleti diye tabir ettiğimiz suni oluşturmuş bir göletin etrafında bulunuyoruz. Hemen ilerimizde Gaziantep'te malum hafta sonları bizim pikniklerimiz çok meşhurdur. Biz adına mesire alanı diye tabir ederiz. Hafta sonu olduğu zaman Gaziantep'liler 6 gün çalıştıklarını 7. günde çocuklarıyla, aileleriyle beraber bir kamp şeklinde tarif edilmiş şekilde sahreye çıkarlar. Sahre kültürü Antep'te çok meşhurdur. Bizim şehrin değişik yerlerinde sahre alanlarımız var, piknik alanlarımız var. Gaziantep için bu yeşil alanlar çok meşhur olduğu için ve bilinen olduğu için de Gaziantep Büyükşehir Belediyesi özellikle 2019'daki pandeminin ortaya çıkmasından sonra biliyorsunuz hayatımız çok değişti. Dünya çok değişti.
Evet, evet,
Turizm çeşitliliği çok farklı arttı. Alışkanlıklarımız artık eskisi gibi değildi. Bu açığı gördüğümüz için de Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'in talimatlarıyla beraber biz şu an içinde bulunduğumuz Alleben Karavan Parkı'nı oluşturmaya çalıştık ve başladık. Gaziantep Mezopotamya'nın tam ortasında bulunmuş bizim Bereketli Hilal dediğimiz bir yerde bulunuyor.
evet,
Tarihi İpek Yolu'nun geçtiği bir yerde bulunduğu için de yani hem geçiş güzergahında bulunmuş hem de Tarihiyle, kültürüyle gerçekten Türkiye'de isminin herkesin bildiği bir şehir konumuna gelmiş.
evet,
Bizde şu an 5 tane antik kentimiz var. Yesemek Antik Kenti, Zeugma, Karkamış, Rumkale gibi bütün Türkiye'nin, dünyanın bildiği biz tarihi özelliklere sahibiz. Ve Gaziantep bulunduğu konum itibariyle geçmişten bugüne 20 tane medeniyete ev sahipliği yapmış. Biz onlar izlerini taşıyoruz.
Evet.
Fatma Şahin Başkanımızın bize verdiği talimatla şu an bulunduğumuz alanı karavan parka çevirdik ve buradan da hem dışarıdan hem Türkiye'nin değişik yerlerinden turistleri ağırlamak istiyoruz. Malum olduğu üzere Türkiye'nin turizmi %32 oranında batıya gidiyor. İşte Antalya dediğimiz bir kitlesel turizmin olduğu yerler var.
Evet.
Batıdaki o deniz kenarından, Ege'den, Akdeniz'den dolayı biz biraz uzakta kalıyor gibiyiz. İşte biz bu açığı kapatmak amacıyla da turizme çok önem veriyor Büyükşehir Belediyesi. Karavan Park da bunlardan bir tanesiydi. Malum karavanın oluşabilmesi için insanların ihtiyaçlarını karşılamak gerekiyor. Biz Ulusal Kamp ve Karavan Federasyonu ile beraber çalışıyoruz. Geçen sene biz bu işe başladığımızda Federasyon Başkanı buraya gelmişti. Onların direktifleri doğrultusunda Türkiye'nin değişik yerlerindeki karavanların özelliğinden hareketle burada bize bazı öngörüleri oldu. Biz de onları elimizden geldiği kadar yapmaya ve alıştırmaya çalıştık. Karavan dediğimiz şey Türkiye'de pek bilinmiyor. İşte Amerika'da biliyoruz, Avrupa'da biliyoruz, Avustralya'da biliyoruz ama bizde yeni yeni oluşuyor.
Evet.
İşte bize pandeminin kazandırdığı en büyük fırsattan bir tanesi karavandır diye düşünüyoruz.
Evet.
Karavanı önce oluşturmanız lazım. Bir mekan alanı bulmanız lazım. Sonra bunun altyapısını geliştirmeniz lazım. Sonra üst yapı içinde işte sizin aracılığınızla bunu daha iyi nasıl yapabiliriz düşüncesiyle bunu geliştirmek istiyoruz.
Evet.
Gaziantep'te deniz yok ama biz suni deniz meydana getiriyoruz. Yani şu an gördüğümüz yer Alleben Göleti diye geçiyor.
Evet.
Burası suni bir yer ama çevresindeki yaptığımız düzenlemeleri görüyorsunuz. Yeşillikle beraber, mavi ile beraber doğayı birleştirip tam da karavan turizmindeki insanların istediği özelliklere getirmeye çalışıyoruz. İşte güvenliğimiz var. Malum çok önemlidir. Yani karavancı geldiği zaman kendini güvenlikli hissetmesi gerekiyor. Yani dışarıdaki hayattan biraz izole olmanız lazım. İşte kullandığınız malzemelerin giderleri lazım. Onların katı atığının gideceği, sıvısının olacağı.
Evet.
Mutfak kısmı lazım. Eşyasıyla geldi, birkaç gün kalacaktır çünkü. Biz onların tamamını yavaş yavaş oluşturmaya çalışıyoruz ve bu anlamıyla da şu an 30'a yakın karavan yerimiz var.
Harika.
Görüyorsunuz bu anlamıyla da doluluk oranımız da fena değil. Yeni açılmamıza rağmen, pek bilinmememize rağmen işte sizin gibi değerli insanların katkılarıyla ve bizi tanıtmayla beraber biz buranın çok daha iyi bir cazibe merkezi olacağını düşünüyoruz. Tabii karavan dediğimiz şey sabit istiyor. Artık insanlar bir otele girip o otelden başka otele taşımak istemiyorlar.
Evet.
Yani valizle seyahat etmek istemiyorlar. Gelelim 2 gün boyunca, 3 gün boyunca yani tam dinlenme anı yapalım. İşte şu an görüyorsunuz ağacın hışırtısını duyalım.
Doğanın sesini duyalım, kuş cıvıltısı duyalım veya suyun dalgalanmasını duyalım diye daha bireysel bir hayat istiyorlar. Pandemi de bize bunu zorunlu kıldı. Yani biraz uzaklaştık maalesef. Biz bütün bu dezavantajları avantaja çevirmek için gerçekten elimizden gelen yapıyoruz. Tabii karavan turizminin bir de burayı biz çok güzel konak yaptık, mekan yaptık ama burada insanlar sürekli durmakta sıkılırlar. Ne yapması lazım? Yakın rotalardaki yerlere günübirlik gitmesi lazım.
Evet.
Demin size bahsettiğim o 5 tane antik kentinden. Zeugma şu an dünyanın göz bebeği.
Evet, kesinlikle öyle.
Gaziantep dediğimiz zaman bize Zeugma geliyor. Çok güzel bir Zeugma Müzesi yaptık. Zeugma ören yeri, antik yerinde çalışmalarımız devam ediyor. Kutalmış Hoca var, Ankara Üniversitesi'nden hala onun kazısı devam ediyor. Antep o kadar çok önemli ki Kültür Bakanlığı bu arkeolojiyle ilgili bir karar aldı. Eskiden malum kazılar sadece yazın yapılırdı. 3-5 aydı. Türkiye'de 12 tane yeri Kültür Bakanlığı 12 ay boyunca kazılacak projeye çıkarttı. Bir tanesi Zeugma. Çünkü çok önemli bir yerdeyiz. Roma'nın etkisini gösterdiği bir yerdeyiz. İşte Karkamış'ta Hitit etkimiz var. Zeugma'da Roma'mız var. Rumkale'de daha önceki bütün medeniyetler var. Yesemek başlı başına bir olaydır.
Evet.
Karkamış, Dülük Antik Kenti, bahsettiğiniz o dolmen mezarlarının olduğu şeyler Araban'da.
Evet. Çok büyüleyici o dolmen mezarları, gerçekten çok büyüleyici.
Bizde
Yani hiçbir harç malzemesi kullanılmadan o taşların üst üste dizilmesi yani gerçekten çok büyüleyici.
evet, İnanılmaz. İşte karavan turizme gelen insanlar Gaziantep'teki bahsettiği ve bunlar çok kısa mesafeler.
Evet.
En uzak mesafe 68 kilometreyi Rumkale.
Evet.
Yani işte Karkamış'a gidersiniz, Zeugma'ya gidersiniz, Dülük'e gidersiniz bu anlamıyla. İşte Türkiye'nin en büyük cam seyir terasını yaptı Büyükşehir Belediyesi Rumkale'de. Geçen hafta içerisinde Uluslararası Rumkale Su Festivali'ni yaptı. Bizim yeraltı kastellerimiz var. İnanılmaz bir güzelliktir. 3 tane Gaziantep'te bizim UNESCO geçici listede yerimiz var. Bir tanesi Zeugma Antik Kenti, bir tanesi Yesemek Heykel Atölyesi. 2018 yılında da bizim yeraltı altyapımızdan, bizim Livas ve Kastel dediğimiz değerlerimizden üçüncü olarak biz UNESCO'ya yerimiz var. Türkiye'deki 185 tane UNESCO geçici listede geri düşündüğünüzde 3 çok büyük rakamdır. Gerçekten o Livas'ta da görmenizi isterim. Aynen kanyonlar gibi yer altında su şebekeleri kurmuşlar. Tabi Bizans'tan kalma. Bizim şu hemen ileride Pancarlı dediğimiz bir yer var. Şehrin 15 kilometresinde ileride görürsünüz bazı kanıtlarını. Zamanında buradan şehre su taşımışlar. Künüklerle ve burç denir, su burcu. Mesela hala bizde Gaziantep'te bir yerimiz var. Su burcu. Suyun tevzi edildiği yer demektir. Yeraltı su kaynakları. Pişirici kastelimiz var. Alisan kastelimiz var. Kozanlı kastelimiz var bu anlamıyla. Bu da müthiş bir Gaziantep'in özelliği. Hem yeraltı zenginlikleri hem yeraltı üstü zenginlikleriyle beraber Gaziantep böyle bir günde gelip gideceğiniz bir yer değil.
Evet, kesinlikle değil.
2-3 gün kalıp burada gerçekten yemekle beraber tadına varacağınız inanılmaz bir lezzet sunuyor size.
Evet.
Yani Ticarisiyle, ekonomisiyle, tarihiyle, kültürel değerleriyle beraber Gaziantep gerçekten de karavan turizmine gelip insanların konaklayacağı, rahat edebileceği, güvenlikli alan sağlayabileceği potansiyelin bir tanesi. Tabii yeni yeni oluşmaya çalışıyoruz. İşte sizin katkılarınızla biz inanıyoruz ki Gaziantep'in bu doğa güzelliğini, tarihi güzelliğini, kültürel güzelliğini herkesin görebileceği şekilde bir yapıya getirmiş olacağız.
Ve karavan için de çok müsait bir şehir. Yani yollar, trafik hakikaten benim beklediğimin çok çok üstündeydi. Ben ilk kez seyahat ediyorum bu taraflara mesela. Hani biz karavancılar dinamik seyahat etmeyi severiz. Bir yerde hani böyle uzun konaklamaktansa gün içinde dediğiniz gibi işte antik kentler olur, görülmesi gereken tarihi yerler olur. Elbette Antep deyince aklımıza yemek geliyor, bir gurme turizmi en başta.
Tabii.
Ama buranın doğal güzellikleri de bir şahane. Yani biz Köprücü Kanyonu'na gittik ve bayıldık. Çok güzel. Orada çok güzel bir yürüyüş rotası da varmış 9 kilometrelik. Dağ tırmanışçıları için inanılmaz güzel bir yer. Yani coğrafyası da hakikaten çok güzel.
Kesinlikle.
Sadece yemekleri değil, bir tarihini ve coğrafyasını görmek için de mutlaka gelmek gerekiyor.
Tabii. Tabii. 2015 yılında işte dünyadaki 116 mutfaktan bir tanesi olduk. Bu çok önemlidir.
Evet, evet,
Ve bütün ülke mutfakları ismiyle anılırken, İtalyan mutfağı, Fransız mutfağı derken sadece Gaziantep kendisi adıyla anılır. Antep mutfağı. Tam bir Türkiye mutfağı var, bir Osmanlı mutfağı var ama bizim mutfağımız Antep mutfağıdır.
evet.
450 çeşit yemek var bizde. Sadece patlıcandan elde ettiğimiz yemek sayısı 200.
Wow. <laughs>
200 tane yemek elde ediyoruz. Hatta Antep'te patlıcan yazın o kadar çok farklı kullanılır ki delisi tutmak denir. Çünkü patlıcanda nikotin var. Onu çok fazla yediğiniz zaman delisi tutuyor derler yani.
Evet, evet,
Ve bizde katı atık dediğimiz hiçbir malzeme, hani hep mutfağı tam bir sıfır atıktır. Yani patlıcanın sapından, kabuğundan, <clears throat> içinden aklınıza gelecek her şeyde ürün yapılır ve hiçbir şey çöpe gitmez. Nasıl doğa, ekoloji diyoruz değil mi? İşte bazen belgesellerde görüyoruz. Bir aslan bir hayvanı yiyor, öldürüyor yemek için ama aslanın öldürdüğü hayvandan 40 tane hayvan faydalanıyor ve hepsi bittikten sonra sinekler kalıyor ve sıfır atık var. Her şey doğada kendini tekrar dönüştürüyor. Gaziantep mutfağı da tam bunun benzeridir. Her şeyi yerli yerince ortaya koyar. Tabii mutfak diyoruz ama biz sadece insanların Antep'e baklava için, yemek için gelmesini istemiyoruz. Demin saymış olduğum tarihi güzellikler, doğal güzellikler. Mesela bizde 23 tane müze var. İnanılmaz. Biz müzeler kenti Gaziantep diyoruz.
evet.
Antep savunmasının 100. yılındayız biz. Malum Kurtuluş Savaşı'nda 100. yılını idrak ediyoruz. 1921 Antep 25 Aralık'tır. Tam 2021 100. yıldayız. Biz Gaziantep olarak 100. yılla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Yani Türkiye Ulusal Savaşı'nın, Kurtuluş Savaşı'nın çok önemli cephelerinden birisi olduğu için Gaziantep, müzelerimizde biz bunları da sergiliyoruz. Yani tarihi güzelliklerimiz var, müze ait güzelliklerimiz var. Mesela bizim şehirde 19 tane hanımız var. Geçmişte Osmanlı'dan devam eden han geleneği bize devam ediyor. Ve bizde bu anlamıyla bedestenler var.
İstanbul, Bursa'dan sonra 3. Bedesten Gaziantep'tedir.
Evet.
Biz şimdi Kapalı Çarşı'yı biliyoruz İstanbul'da, işte Bursa'yı biliyoruz. Ama Gaziantep'te bu bedesten kültürü de vardır çünkü ticaret var.
Evet. Çok güzel hanlar var ve içinde yani çok güzel işletmeler yapılmış.
Yani tabii
Ya ben de bir Bursalı olarak çok severim hanları. Geldiğimde ziyaret ettik ve gerçekten çok güzeldi.
kesinlikle. Yani işte Gaziantep bu bütün değerleri bünyesinde barındıran ender şehirlerden bir tanesidir.
Evet.
Karavan dediğimiz şey tam da bütün bahsettiklerimin ortasında olan bir durum. Yani bu anlamıyla gerçekten teşekkür ediyoruz size.
Ya daha önce bir karavan yaşamınız oldu mu? O kadar güzel anlattınız ki gerçekten.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Ay,
Tabii akademisyen olduğumuz için, estağfurullah.
çok iyi biliyorsunuz yani.
Akademisyen olduğumuz için bir tarafımız eğitimci.
Evet.
Şimdi evet, şirketin genel müdürlüğünü yapıyoruz. Sağ olsun Osman Kartal Bey genel müdür yardımcımız. Onunla beraber işimizi iyi yapmaya çalışıyoruz. Yani bize burası tevdi edildi. Sayın Fatma Şahin bize burayı tevdi etti.
Harikasınız.
Hocam burası sizde dedi. Biz de işimizi düzgün yapmak için işimize hakim olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu çok önemli bir şeydir. Antep'te bir tabir vardır. Derler ki ekmeği ekmekçiye ver, bir de üstüne ekmek ver. Yani işi ehline ver. İşi ehline verdikten sonra gözünüz arkada kalmaz. Yani bu tabii bilgi birikimimiz hem işte kültür AŞ dediğimiz şey, biz Gaziantep'le ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Kesinlikle evet.
Kitapları yayınlıyoruz. İnşallah size takdim edeceğiz. Sempozyumlar yapıyoruz. Bize bağlı 14 tane mağazamız var. Müze mağazacılığı yapıyoruz. Zeugma Müzesi'nde, Arkeoloji Müzesi'nde, Panorama'da, Rumkale'de, Zeugma'da, İstanbul Water Garden'da, Havalimanı'nda, Hitit Kültür Kapısı'nda müze mağazacılığı yaptığımız için de bu turizmin içindeyiz. Karavan da bunun bir parçası. Bu anlamıyla dersimize iyi çalışmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Şimdi ben biraz altını çizmek istiyorum karavancı arkadaşlarımız için. Geldiklerinde karavan parka ne gibi imkanlardan faydalanacaklar?
Evet, şimdi en büyük avantajımız şehre çok yakınız. Yani 7-8 kilometrelik bir mesafedeyiz ve en büyük özelliğimiz buradan belli aralıklarla şehre otobüs kaldırıyor Büyükşehir Belediyesi.
Evet.
Ya burası şehirden çok uzak değil. Şu an baktığınızda, tabii geliyor.
Kapıya kadar geliyor. Ben de gördüm belediye otobüsünü.
Yani şu an baktığınızda şehirden çok uzakmış gibi hissedersiniz ama Antep geniş ve düz coğrafya olduğu için yani şu an 7-8 dakikada şehre ulaşabilirsiniz.
Evet.
Bu çok önemli bir imkandır.
Evet.
Yani karavanı buraya koyduruz. İlla ki o büyük araçla şehre gitmeniz gerekmiyor. Bizim buradan rig araçlarımız var. Bunu sağlayabilirsiniz. İkincisi ve en önemlisi güvenlik.
Evet.
Yani burada bizim 24 saat güvenliğimiz var.
Hı hı.
Bu çok önemlidir. Temizlik. Burada temizlik elemanlarımız var. Bunu yapabiliyoruz. İşte karavanın atık sularının atıldığı bu altyapı planlarımız var. İnşallah şimdi yakında interneti çekiyoruz. Yani insanların burada kalmasını sağlayacak şekilde internet ortaya koyuyoruz. Su burada belki olur mu olmaz bilmiyoruz. İleride burada balık yetiştirip insanların burada balık avlaması bile sağlayabiliriz. Yani bu da önemli bir avantajdır.
Hı hı.
Ve bahsettiğim antik kentler olan yakın mesafemiz.
Ki Gaziantep İpek yolunda olduğu için Urfa buradan 2 saattir. İşte Maraş 50 dakikadır. İşte Kilis bilmem nedir. Yani siz burayı merkez bulunup çok rahat bir şekilde yan illeri de o bizim Mezopotamya dediğimiz o Fırat Havzası'nın kenarında olan yerleri çok rahat gezebilirsiniz. Şu an karşı tarafta bir yer görüyorsunuz.
Evet.
Buranın hemen karşısında.
Hı hı.
Şimdi evet, orayı karavan turizmcilerin istediği şekilde daha altyapılı, daha güzel bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Birazdan size de göstereceğim.
Şu an burada 30 kişilik bir yerimiz var ama biz istiyoruz ki insanlar geldiğinde burada daha uzun zaman geçirsinler.
Hı hı. Harika.
Burada tabiatla iç içe kalsınlar ve bu zamanda kaliteli işler yapabilsinler. Elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz ve sizin aracılığınızla gerçekten yeni açıldığımız bu alanda, bu turizm alanında karavancıları Gaziantep'e bekliyoruz.
Hı, harika. Bunun dışında ben bahsetmek isterim ki birkaç gündür buradayım. Gerçekten çok keyifli, sessiz sakin. Bizim için karavan ya da kamp yapmak biraz böyle kafa dinlemek, doğayla iç içe olmak anlamına geliyor ve burada tam olarak o sessizliği, dinginliği yakalayabildik. Ve işte duş ve tuvaletler, sıcak sular, çamaşır makinesi hizmeti de var aynı zamanda içeride.
Evet, onlar standart olduğu için bahsetmedim ben. Yani onlar olması gerekenler, evet.
Evet, yani TV odası da yapılmış. Yani bayağı büyük bir kompleks yapılmış zaten.
Evet. Gerçekten. Gerçekten.
Çok yeterli bu anlamda.
Kesinlikle.
Bulaşıkları yıkayabileceğimiz yerlere kadar düşünmüşsünüz.
Tabii. Tabii. Biz şu an ücret almıyoruz.
Evet, evet, kesinlikle onun mutlaka altını çizeceğim.
Yani şu an gerçekten hani bunu bir şey olarak düşünün.
<chuckles>
İnsanları alıştırmak anlamıyla düşünün ki o ortaya koyduğumuzda çok düşük ücret alacağız.
Evet,
Yani batıdaki gibi çok büyük fiyatlara vermeyeceğiz. Yeter ki insanlar gelsinler. Bizim aracılığımızla karavan yeri aracılığıyla Gaziantep'e turist çekmeye çalışıyoruz biz. Yani buradaki amacımız ticari değil. Kesinlikle hizmet odaklı çalışıyoruz ve şu an ücret almıyoruz. Yani bu önemli bir etkendir diye düşünüyoruz.
harika. Evet, çok önemli.
Ve en büyük özelliğimiz dediğimiz gibi güvenlik ve ulaşım, temizlik, hijyen, diğer işte mutfak kısmımız, lavabolar, tuvaletler, o çamaşırhaneler falan onlar standart olduğu için bahsetmiyoruz bile bu anlamıyla.
Evet, evet. Zaten karavan alanlarını da parsellemişsiniz.
İçinler.
Bu çok hoş olmuş.
Evet. Tabii.
Çünkü bizim hani arabayı koymak ve onun dışında özel yaşam alanımız için bir yere mutlaka ihtiyacımız oluyor. Ve trabzanlarla ayırdığınız bu parseller gerçekten çok iyi olmuş.
Evet.
İyi düşünülmüş yani.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi ben çok böyle seri konuşurum normalde röportajlarımda, çok da soru sorarım ama siz o kadar güzel, neredeyse benim soracağım bütün soruları toparlayarak öyle güzel cevaplar verdiniz ki.
Estağfurullah. Estağfurullah. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Umarım diğer belediyelere de, yani Güneydoğu Anadolu turu bizim gibi gezginler için çok ilgi çekici bir destinasyon.
Evet. Evet.
Dolayısıyla umarım bu güzergahta diğer illere de örnek olursunuz ve onlar da hem il hem ilçeler bu karavan parklarını bize kazandırabilirler ve ben eminim ki oraya işte daha da uzağa gidebilmek Bu karavanımızla da bunu yapabilmek bizim için çok keyifli olacak.
Evet.
Yani ülkemizi bir de böyle gezmek, daha dinamik gezmek çok daha keyifli.
Evet. Teşekkür ederiz.
Röportaj için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum. Sizin aracılığınızla tekrar bekliyoruz ve bize bu imkanı sunduğunuz için, Gaziantep'in bu yönünü tanıtıp buraya insanların gelmesine vesile olacağınız için gerçekten teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Minnettarım.
Şimdi hazırsanız kamp alanını gezelim. Karavan Park'ın girişinden başlayalım. Şimdi şehirden şöyle bir yolla geliyorsunuz ve her türlü motokaravan ve çekme karavanlar için gayet uygun yol kenarında bir tesis burası. Yavaştan girelim. Şimdi hocamızın da dediği gibi 30 karavan kapasiteli bir karavan parkı burası. Girdiğimiz gibi ilk önce sağ tarafta bir resepsiyon karşılama tarafı var ve güvenlikçi arkadaşlarımız var burada. 7/24 sürekli burada duruyorlar zaten. Hemen şöyle hafiften bir sola döndüğümüzde de karavan parkını görüyoruz. Önce şu öndeki parseli sonuna kadar bir yürüyelim beraber. O kadar Ekim ayının artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz ve karavancıların oldukça da rağbet ettiği bir yer. Gördüğünüz gibi her bir karavan alanı parsellenmiş. Bu çok şahane. Biz kampçılıkta çadır da olsa, karavan da olsa parsellenmeyi çok istiyoruz. Hem özel yaşam alanımızı daha rahat yaşayabilmek için hem de işte diğer komşularımızla da aramızda bir nebze de olsa biraz mesafe olması açısından oldukça daha konforlu oluyor. Pek çok karavan var görüyorsunuz. Özellikle çekme karavanlar da çok fazla var. Yurt dışından da gelen arkadaşlar vardı. Biz birkaç gündür buradaydık. Yani gelip işte birkaç gün kalıp buranın doğal güzelliklerini görüp nefis yemeklerini yiyip daha sonra şehirden ayrılıyorlar. Şimdi şuradan size bulaşık yıkadığımız alanı da göstermek istiyorum. Birkaç tane bulaşık yıkamak için evye var yapılmış. Şu karavanın arasında var. Şurada mesela bir evye var. Bulaşıklarınızı burada rahatça yıkayabiliyorsunuz. Evet, ön manzara çok güzel. Gölete bakıyorsunuz ve önü çimlendirilmiş. Mangal yakmak isteyen arkadaşlar da bu alanda mangallarını yakıp karavanın önünde ya da burada yine keyfini çıkarabiliyorlar. Şuradan çim alana inelim.
Evet, öyle de güzel tatlı tatlı bir esinti var ki. Şimdi az önce konuşurken hocamızın bahsettiği, yani önümüzdeki sene yapılacak olan diğer karavan tesisi hemen şu karşı alanda yapılacak. Orası düzenlenecek. Yine kampçılar için, karavancılar için tam teşekküllü bir karavan parkı haline gelecek. Ya burada çok keyifli yürüyüşler de yapabilirsiniz. Şöyle yukarıya doğru, tuvaletlerin olduğu tarafa doğru da bir gidelim. Şu manzaraya bakar mısınız? Harika. Kapının hemen önünden otobüs geçiyor. Biz de burada pek sabah öğrenciler de var karşı tarafta kalan ve onlar da okula gidiyorlar oradan. Otobüse biniyorlar yolun hemen karşısından. Şöyle bir kış bahçesi yapılmış toplanma alanı için çok uygun, yemek yemek için. Hemen karşıda pansiyonlar var diyebilirim. Şu gördüğümüz taş yapılar, taş pansiyonlar diye. İçlerinde mutfak var, yatak var. Önlerinde işte oturmak için minik bir verandaları var. Şu anda öğrenci arkadaşlar kullanıyorlar burayı. Ama sonrasında seyahat eden gezginler için de açılacak alanlardan bir tanesi. Evet, şimdi tuvaletler ve duşlar hemen karşıda. Oraya doğru yürüyorum. Alan çok yeni yapıldığından hakikaten pırıl pırıl. Evet. Şimdi burada bir TV odası düzenlenmiş. Engelli arkadaşlarımız da düşünülmüş. Onların da konforlu kamp yapabilmesi için engelli tuvaletleri, duşları da var. Burada hemen burası çamaşırhane. Hatta makineler çalışıyor. Burada 4 tane makine var. Çamaşırlarınızı burada yine yıkayabiliyorsunuz. Karşı taraf erkekler için tuvalet ve duşlar. Biz şimdi önce bir bayanlara da bakalım. 4 tane lavabo var gördüğünüz gibi. 4 tane de alafranga tuvalet var. Bir tanesini açıp şöyle bir bakabilirim. Evet. Hemen arka tarafta da duşlar var. Şofben de var. Sıcak su gayet güzel çalışıyor. Şöyle de duşlar yapılmış. Evet. Yine yan tarafta şöyle kocaman bir duş alanı daha var.
Evet, devam edelim. Şimdi arka tarafa doğru gidelim. Gri ve siyah suyunu dökmek için olan alanı göstereyim. İster majeratörlü olsun, ister kasetli olsun. Her ikisini de şuradan, ben şimdi buradan arka taraftan dolandım ama hemen kapı girişinde sol tarafta kalıyor burası. Burada da atıklarınızı boşaltabiliyorsunuz. Çeşme de var. Şurası, şurada bir boru görüyorsunuz. Boru biz kasetlilerin kullandığı, majeratörler için de böyle bir ızgara var. Böylece bu alanda boşaltmaları yapabiliyoruz. Gizlilik yavanı da böyle koyduk bu sefer. Sağ olsunlar altına, ön tekerlerin altına takoz da verdiler. Şöyle elektrik panolarını da göstereyim size. Prizler yapılmış. Uzatma kablonuz yanınızda olduğunda bu prizlerden elektrik alabilirsiniz. Gaziantep'e bu karavan parkı çok yakışmış. Hakikaten girişimleri için çok teşekkür ederim. Bir kampçı olarak çok teşekkür ediyorum. Umuyorum diğer illerimize de bu bir vesile olur ve diğer illerimizde, hatta ilçelerimizde de pek çok karavan parkına kavuşuruz. Çünkü karavanla, çadırla bu ülkeyi de keşfetmek hakikaten biz kampçılar için çok güzel. Peki biz birkaç gün daha buradayız. Antep'in yemeklerinden elbette yiyeceğiz ama doğal güzelliklerinden ve tarihinden de kesinlikle faydalanacağız. Ziyaret edeceğiz, gideceğiz, göreceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Antep'e gelmek istiyorsanız karavanınızla burada gönül rahatlığıyla konaklayabilirsiniz. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.